Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere bir çamaşırhane e, işleteceğiz. Bakalım nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Hep beraber göreceğiz bu işi. Ne diyorsun dayı, ne? Merhaba, çamaşırhanenin açılışından dolayı tebrikler. Evet. Kredi hizmetimizi kullandığınız için teşekkür ederiz. Ortak olduğunuz için mutluyuz. Senin ortak olduysak biz... Umarım işiniz iyi gider, iyi şanslar. Umarım inşallah işimiz iyi gider. Laundry Store, evet. Ucuz kullanılmış çamaşır makinesi. Niye sıfırını alamıyoruz abi? Pahalı mı bu? Bu nasıl bir... Ha, çamaşır makinesi. Bu ne abi? Tamam, anladık. Kurutucuyu al diyor. Oğlum böyle ekmek gibi aldım ben, kucağıma götürüyorum bunu. Yerler niye parlıyor ya? Allah Allah. Şimdi şöyle koyacağız. Nasıl oluyor lan? R. Kurutucumuzu koyduk. Şimdi makinamızı koyalım. Bunlar ne lan böyle? Özel ajan mısın lan? Alo. Squid Game'den kaçmış gelmiş ya. Evet, simülasyon oyunlarına yine devam ediyoruz tekrardan. Çünkü ankette bir anket yaptık bildiğiniz üzere. Ankette de simülasyonda korku çıktı. Bunu yanına koyacağım lan şöyle. Evet. Oğlum bunların üstleri yosun falan. Hurdacıdan mı alıp geldik biz bunları? Ne böyle bunlar? Evet, dükkanımı açıyorum. Bu şarkının Allah cezasını versin. Nereden kapanıyor lan bu şarkı? Nereden çalıyor bu? Radyo mu var bir yerde? Evet, ilk müşterimiz geldi. Alayım abi. Müşterinin bıraktığı çamaşır aldıktan sonra bu gösteri çamaşırın ilerleme durumu görüyoruz. Tamam, anladım. Tamam, okey okey. Hemen hallediyoruz abi. Hiç canını sıkma. Senin çamaşırın benim çamaşırım demek. Hiç şey yapma yani. İki dakika, bir dakikada. Oğlum böyle makine mi var ya? Bu nasıl bir şey? Hemen yıkadı geçti bu. Ama maşallah. Kurutucu da mı varmış lan? Vallahi ben hiç kurutucu falan görmediydim. Onu da gördük sayelerinde. Ütü mü? Ütü hizmetten veriyoruz biz. Oo, bayağı bir şeyiz lan. Elimde şey gibi geldim. Bir dakika, almadık ki lan. Evet, adamın kokar elbiselerini aldık şu an. Temizledik tabii ki de. Şimdi ütüleyeceğim. Bu ütü mü lan? Oyuncak araba gibi. Vay be. Lan ne güzel yapmışlar. Hop yavrum benim. Böyle ütü olsa ne güzel olur lan. Hemen tırt tırt.
Evet, buraya koyuyorum masayı. Katlıyoruz bir de tabii ki. Katlamadan olma. En son askerde katladıydım. Bu kadar basit olduğunu... Evet. Çamaşırı rafa yerleştirin diyor. Hemen alıyorum ve rafa yerleştiriyorum. Adam hemen gelmez inşallah ya. Geldi mi? Ne oluyor? Dayın kokusunu aldı geliyor. Dayı hoş geldin dayı. Buyur. Hemen çamaşırların tertemiz oldu. Vereyim çamaşırlarını. Verdik. Sadık müşterinizden daha fazla bahşiş almanın yolları var. Ne yapacağım abi? Soyunuk mu dolaşayım? Allah Allah. Kıyafetini ütülemek ve tüylerini temizlemek ekstra ekstra bahşiş kazandırabilir ama en büyük bahşişi almak için müşterinizi kral gibi ağırladığınızdan emin olmalısınız. Abi gel çay falan ısmarlayayım gel. Saat onda kapanacaktır. Güzel bir oyun olmuş ya. Vallahi oyun akıyor evet. Günlük raporumuz gelmiş. Bir kişi zaten ya. on kişi değil bir kişi abi. Kazanan başlığı sıfır nokta yetmiş dört. Kazanç sağlandı beş yetmiş. Onu da kiraya gider. O vergi falan gider. Telefonunuza erişmek için tab tuşuna basacağım. Oğlum ya tamam artık yeter ya. Anladık ya. Ödülü talep edin diyor. Ödül ne lan? Ödülü talep et. Ne veriyorsunuz? Affedersiniz, sizi uyarmak istiyorum. Ne oldu yine lan? Niye geldin sen? İmza attığın sözleşmeye göre kredi faizi artık bin dolardan on bin dolara yükseldi. Oğlum böyle zam mı olur? Siz ne yapıyorsunuz ya? Hepsini ödemeyi unutmayın. Yoksa faiz on kat daha artar. Haha. Çok komik. Mağazanı tek açmak için tabela açık olarak çevirin. Abi herkes çamaşırlarını getirsin direkt. on bin lira ödemek zor olacak ya. Aç şunu aç aç. Oğlum millet şimdi donsuz monsuz gelmeye çalışmasın lan. İki tane makineyle olacak iş değil bunlar ya. yüz beş dolarım var. on bin dolar diyor. Şu şarkıyı bir kapatabilirsem. üç tane. Eyvah. Efendim. Hep aynı çamaşırları getirmişsiniz ya. Hemen şey yapıyorum ben. Canınızı sıkmayın. İki tane alabilir miyim? Lütfen ellerinizi boşaltın. Deme lan. Oğlum bunun içine ne? Bomba mı koydun bunun içine? Ağır ya bu. Koy hemen. kırk iki saniye mi diyor? Oğlum temikten üç, üç saniye falan sürmedi mi bu? Benim makine almam lazım. Eşya sipariş. Etkileşime geçin.
Oo, suite odam var, haberim yok. Kapa Allah aşkına kafamızı şişirdin, dandin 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 gidiyorsun ya. Aç. Çeşitli işler yap. Ne ne gibi işler yapabiliyorum? Yeni çamaşır makinesi kurutucu satın almanız lazım. Çamaşır makinesi alırsam ben batarım ya. Bir tane kurutucunun elinde kalsak. Evet, harbiden zor işlermiş. Araçlar dedik. Kırık makineleri onarır. Kırık makineleri. Kırık makinem yok ki. Bir dakika, bir oyunu tam olarak bir öğrenelim. Şimdi çamaşırız çıktı bizim çamaşırımız. Abi yoğunluk var abi be. Hiç. Selamünaleyküm dersin, bir eşya getirdim falan. Al al. Al koy. En küçüğünü, en büyüğünü getirmiş ya. Ha, elli yıllık elbiselerini getirmiş resmen ya. Şimdi onlar kurulansın, oraya da götürelim. Tertemiz yapalım. Amazon uygulamasını açın. Satın almak için çamaşır makinesi. İlla aldıracaklar. Amazon. Amazon'dan gelsin bakalım. on bir dolar. Kullanılmış çamaşır makinesi on üç dolar. Oğlum nasıl bir şey? Tosarva çamaşır makinesi. Şundan iki tane alsam benim işler yürür ha. Al al. Tamam oğlum, zaten giren girmiş, bırak. Geldi mi hemen? Makine uzaktan geldiyse o hemen gönderiyorlar ha. Vallahi hizmet süper. Hizmeti beğendim ben. Şimdi bütün çamaşırları dolduracağım. Sadece kurutulmuşlar kalacak. Şöyle koysak aynı hiza. Hayır lan dur. Evet. Al abi. Seni de oraya koyalım. Ellerinizi boşaltın. Bunlar yaş çamaşır mı lan? Ee kaldık biz böyle. Yıkandı. Tamam. Ellerimi boşalt. Ver onları bana. Bunlar ütülenmeye gidiyor. Ütüler var. Bu kadar işi biz nasıl yapacağız? Eleman alamıyor muyuz ya? Şaziye ablanın donları var burada. Hikmet abinin donu var. Onu da koyalım. Tamam. İnşallah batmadan gideriz ya. Alın onu. Alın onu. Ha. Pardon. Buradan direkt yapıyoruz bak. Hemen hop. Daha birini çıkartamadık. Düşün yani. Biz bunların hepsini nasıl hakkından geleceğiz? Get out mu? Ne o? Evet, hemen şuraya koyuyorum. Katlıyorum bunları.
Evet. Aldım hemen. Buraya koyacağım. Hepsi bitti mi ya? Ne diyorsun sen? Maşallah ya. Maşallah bir tane kaldı lan. Ablam daha bizim eşeğler bitmedi ama. Neyse sen de koy hadi ha. Biz buranın elektrik gider şeyini bile ödeyemeyiz vallahi bak. Çok zor. Bir tane çamaşır var. Bunlar yıkanmış mı? Yıkanmış. Tamam. Koy bakalım. Ütülenecek temiz. Ha bunlar pis mi? Oğlum yıkandı diyorsun. Tamam. Agam üç numara mı sen? Hemen vereyim abi. Şöyle verdim. beş dolar güzel. beş dolar gelirse her zaman güzel. Şu ok ya insan aklını karıştırıyor durmadan ya. Dur lan bir. Koy oraya. Aa, bir tane daha geldi orada, dur. Hemen ütüleyelim. Çamaşır durmadan geliyor valla. Bu iş bitecek gibi değil. Oğlum alışkanlık yapmasın bu sonra. Hemen katlayalım. Getir getir getir. Evet dostlar, böyle simülasyon seviyorsanız beğenip abone olmayı unutmayalım. Daha fazla getirelim. Siz izledikçe, beğendikçe ben daha fazla getiresim geliyor. Bunu da hemen koyayım buraya. Sahibi gelir şimdi. Oğlum bir durun lan. Ha, maşallah ya. Hayda. Bu daha oğlum şey olmamış ya. Şu pisseydi bir. Bak beni yine para harcattıracaklar ya. Bak. Şimdi ne diyorsun? Makinesi bulun ve seçin alın ya. İlla alacaklar. Oğlum ben aldım ya. İki tane istemedim ben bundan. Al işte gelmiş. En ucuzundan aldık zaten. Kaç? beş numara mı? Hemen veriyorum abi. Şöyle. Kurutma makinesi de almamız lazım ama böyle olursa para çok gidecek ya. Bir dakika lan oğlum, niye aldık bunu? Koy onu. Hayır, iki tane şey var ya. Koy buraya.
Evet, kurutma makinesi almamız lazım bizim. Acil bir tane daha kurutma. Böyle bitmez bu. Böyle imkanı yok bu işin. Hemen hop. Hop, rengarenk tişörtler. Ulan Deli Ade'nin gömleği gibi. Onu da hemen katlayalım. Kırmızı, sarı. Rengarenk. Üç tane çamaşır mı? Lan evinde yıkayamadın mı çamaşırı sen? Neyse artık. Hemen git bak. Abi donsuz gelseydin ya. La bütün kokar elbiseni doldurmuş gelmiş. Hadi. Koyabiliyor muyuz? Dur. Elim her taraf nasıl bir el var bende. Evet, şu kirli çamaşırları hemen koymamız lazım. Şu yıkanmamış mesela. Bunu hemen koyduk. Bu kurutulacak mı? Evet. Bunu ver bakalım. Bu da kurutulacak. Onu da öbür elime alıyorum. Ablacığım hemen elbiselerini verelim. Kaç numara? altı. Hemen. Şu yolda biri söylersen, görürsen söyle de. Ne oldu? Mağaza on saatinde kapanacaktır. Oğlum şey miyiz lan biz? Saat onda niye kapanıyor? Saat kaç? dokuz yirmi geçiyor daha. Evet, bir tane kurutma makinesi söyleyeceğim. on bin lira ödememiz lazım ama faturalar da gelmiş. Elektrik faturası, su faturası, Bağkur, her şey gelmiş ya. altı bin lira dört gün. Tamam. Kredi öde. beş bin lira öde diyor. Yaptık. altmış dolar ödesem. Biz biz ölmüşüz, haberimiz yok. Ödedik mi lan? Aa, yirmi sekiz dolar kalmış. Bir su içebiliyor muyum bunun üstüne? Günlük rapor. Nereye tıkladık biz? Bütün çamaşırlar kaldı. Ee? Çamaşırlar nerede abi? Dükkanı yeniden mi açtık oğlum? Bu ne böyle pislikler mislikler? Tıklamayacağım. Tıkladığım zaman şey oluyor. Gün atlıyor. Oğlum oyun harbiden zevkliymiş ya. Evet, şu an close yazıyor değil mi? Tamam. Şimdi ben makinelerimi hazırlayayım. Bir tane daha kurutucu aldım. Kurutucuyu buraya koyamıyor muyum? Gerçekten. Koy ya kurutucuyu şöyle. Tamam. Evet, dükkanımızı açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çamaşırhane açık. Tamam.
dört kurutma mı? dört kurutma makinesi istiyor benden. Oğlum param var. Harbiden ha. Şimdi bir tane daha alalım. Olmadı kurutucu. Yok lan ondan değil, dur. İki tane daha ver bana. Zaten para, para yok. O zaman bir tane ver. Evet. Batıyoruz. Batıyoruz. Oo maşallah herkes çamaşırlarını getirmiş. Tabii işlerimiz daha hızlı gidecek. Ne oluyor lan? Kayıp kişi posteri bak. Oğlum bu ne lan? Dabbe mi geliyor? Ne oluyor? Evet makinamız geldi. Hemen makinamızı bir kuralım bakalım. Bak fazla bakma, çarpıntı yapar ha. Halen daha bakıyor. Şunu da şöyle kuracağım. Aslında bunlar çok saçma değil mi ya? Şöyle bir şurada falan olsa daha rahat olurmuş ya. Bunlar ne böyle? Birisi ayağın tabanını bırakmış geçmiş ya. Evet makinelerimiz yavaş yavaş yıkadı. Hemen bunu koyuyorum. Bu da bitirdi. Buna da hadi. Bu da buraya. Ya artık daha hızlıyız. Ablam hoş geldin. Maşallah battaniye mi attın onun içine? Ne yaptın? Evet. dört çamaşır makinesi ve dört de kurutma demiş. Ben bir tane çamaşır makinesi alsam tamam herhalde. Bir tane de kurutma alacağım. altı bin lira var. Alırsın artık. Abi ya aman. Allah'ım olanın içinden geçti ya. Bitirdiniz mi? Alalım hemen. Hemen ütüleyelim. Tek kişiyiz abi. Eleman alamadık. Elemanımız yok. Elemansız devam. Çok güzel. Hemen bunları dürelim. Sahibi gelir zaten alır. Hemen makine siparişi verelim. Gittiği yere kadar biraz gideceğiz arkadaşlar. Bakalım. Artık. Oğlum durun lan bir durun bir. Maşallah ya. Oğlum bunlar adam içeride evlerinde durmuyorlar herhalde ya. Durmadan bir şeyler getiriyorlar oğlum. Var mı burada? Onu da alalım hemen.
Harbiden çamaşırhane işi de zormuş. Bitti mi? Tamam. Koy hemen dürelim hemen. Utanmasam uzaktan düreceğim yani. Düşün. Abicim hoş geldin. Kaç numara? Bir numara mı abi? Hemen vereyim abi. Şöyle. dört bin lira verdi bu. Kazıklandık mı lan? Şimdi bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda var mı? Var. Adam leğen getirdi ya. Neyse. Pembe tişört. Hemen bunu da buraya koyalım. Oğlum harbiden zevkli oyun ya. Gerçekten çok zevkli. Ablacığım bir dakika. Bir bekle bir. İki mi? Hemen veriyorum ablama. Hadi bakalım ablacığım. İki elim alabiliyor muyum değil mi? Dur öbür elimi alabilirim ama. Hadi bunların hepsi dolu mu lan? Hadi canım. Dayı habersiz bir şey getirme dayı. Bekle bir. Altıyı da koy. Tamam bunlar bir yıkansın bakalım. Dayı ne don getirmiş yine ya. Tamam. Hemen veriyorum abicim. Oğlum Trump gelmiş lan. Trump bile bizden şey yapıyor bak, çamaşırlarını bizi yıkatıyor. Eğer bir çamaşırınız varsa buyurun getirin. Hemen yıkayalım, temizleyelim. Ablacığım bütün makineler dolu ama neyse artık. Şimdi ben makine siparişi veririm artık. Bir tane ucuz kullanılmış veriyorum. Bir tane de çamaşır verecektim. Evet. Evet evet eminim artık ya. Artık her şeyden eminim ben. Oğlum bu ne lan? Yolda örümcek ağı olmuş. Öf. Allah cezanı versin seni ya. Evet bir tane çamaşır makinesi hemen. Hanemiz hayırlı olsun. Ablacığım bekle bir. Eller böyle.
Bunu da buraya koyuyorum. Evet. Şimdi makineden al hemen aldık, şey yapalım. Ellerinizi boşaltın. Hepsi doldu mu lan bunların durum? Ya şu çamaşır makinesi bozar galiba. Dayın bir şey getirmiş. Öf. Öf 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 öf. Şuraya bak, buharlaştı ya. Hemen şunu da yapalım, para gelsin. Bak ölüyoruz vallahi, para yok. Sıfır dolar. Hiç iyi değiliz. Hiç iyi değiliz. Hemen koyalım. Gelir şimdi sahibi ya. Kokusunu uzaktan alıyor adam. Bitti mi? Bitmedi. Bitenleri hemen koyalım. Senin bitti mi lan? Lan senin bitmiş. Bir dakika. Öbür elim var ya. Hep öbür elimi unutuyorum ben ya. Bunu da buraya koyuyorum. Ablamız da geldi. Bunların hepsi bitti mi lan? Hadi canım. Ellerimi boşalttım. Bir alışamadık ya. El boşaltmasına. Evet, bunların hakkından nasıl geleceğiz ben de bilmiyorum valla. Hemen. Hemen büyütülüyorum. Biri daha geldi. Sahibi mi geldi acaba? Abi bekle, geliyorum abi. Birazcık bekleyiver. Hemen orada bir şeylerle oyalan. İki tane getirmiş zaten ya adam. Evinde de yıkardım bunu. Çet, çitileyi verirdin, şey yapardın ya. Oğlum bunlar halen daha kokuyor. Bu nasıl bir olay ya böyle? Şimdi bir dünya şey çıktı. Mağaza onda kapanacak. Hemen mağazadan. Otomatik olarak mı kapanıyor acaba? Yeni güne biz mi başlatacağız ya? Hemen katlayalım bir. İki tane çamaşır ya. Ablacığım bir dakika. Kaç numara? İşler biraz yoğun da. sekiz mi? sekiz. Heh. Şöyle vereyim ablam. Beklettik, kusura bakmayın. Hemen dürelim. Ütüleyelim. Aslında bir kişi daha alsak güzel olurmuş ya.
yedi numara dedi abimiz. Hemen yedi numaradan elbise veriyorum. Evet dostlarım, burada kalalım. Saat zaten on olmuş. Ben, ben dükkanı kapatacağım zaten şimdi. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Buradan devam ederiz. Güzel oyun. Oyun akıyor. on bir numara. Abim de bir çamaşırını vereyim. on bir numara. Evet. Kokan çamaşırım artık. Ben anlayamadım da pek. dört dolar. Tüyden dolayı galiba.